Merhaba arkadaşlar, sizlerle sandık bugünü deneyeceğiz sizlerle. Yani bu değil aslında. Bak şimdi. Ben aslında tabletimi de yaptım. Telefonum yoktu. Yani tabletimde videoyu çektim. Ama video yüklenmiyor. Yani telefonu attım videoyu. iki saat yüklenmiyor yani iki tane. Bir yani iki tane. İkisini de yükleyeceğim. Şimdi bugün göstereyim. Ama bak şimdi. Biz buradayız. Bak şimdi. Bakın. Geç. Ağaçlara basıyorsunuz. Sallanan ağaçlarda bize bir şey veriyor. Bize bir sürü şey veriyor. Ağaçlarda deneyeyim mi? Hani her ağaçta diye. Bunda olmuyor. Bunda olmuyor. Bunda da olmuyor. Bunda da olmuyor. Bunda hiç olmuyor. Bu ağaç mıydı o? Yok. Hangi ağaçtaydı? Hangi ağaçtaydı o? Ya bu ağaçtaydı. Yok, bu ağaçta değil ya. Heh, bu. Bak. Salla. Sandık sende dostum. Ama bir tek bunda değil. Bir tek bu ağaçta değil. Yani çok yani bir yerde görmüştüm ve deneyeyim dedim sahte mi yoksa gerçek mi diye. Ama doğru çıktı. Şimdi diğer yerlere de bakıyorum çünkü diğer ağaçlarda da var. Çünkü çekerken tabletimden çünkü buldum. Her ağaca tıklıyor. Her bulduğum ağaca. Ve sonra açacağız bu arada. Nerede acaba ağaç var mı dostum? Ver. Ver sandığımı. Ver. Olmuyor. Ağustos. Heh, bunda da olmuyor. Temmuz. Haziran.
Bir dakika. Şurayı aldık mı biz? Şurayı. Aldık ha, aldık aldık. Bundan sonra yoktu yoktu galiba. Yok değil mi? Yoktu. Şimdi oradan şimdi şuradan mağazaya girelim. Yani iki videoyu da izleyebilirsin. O, o, o. on beş tane sandık. Oh my. O, o, o. Zaten o, o. Ama hep şu set zaten var sette ya. Abi var zaten o set bende. Ama tablette çekerken bana vampir seti çıkmıştı. Denk, denk. Boşta. Hop. Denk, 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 denk. Denk, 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 denk. Zaten hep aynı şey çıkıyordu. O güzel kostüm çıkmadı ki hiç. Tamam, tamam. Güzel. Oh, güzel güzel ama çok çok kullanmıyorum. O, bir dakika, o vardı ya. Keşke başka bir şey çıksaydı. Denk, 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 denk. Abi bir vampir seti çıksın ya. Vampir ya, vampir, vampir seti değil mi? Vampir diye yanlış hatırlamıyorsam. Denk, denk, denk. Abi doğru düzgün bir set çıkmıyor zaten. Denk, denk, denk. Do abi sandık daha varmış. Denk, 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 denk. Aga bu ne ya? Vallahi kolektör ve mağazaya gir. Daha sandığım varmış bu sandığımda. Bu sandık gelmiyor mu? Heh, geldi. Denk, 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 denk. Ve çok kötü şeyler çıktı.
Oo. Oh. Elması. Çok fena elmasım var. Şimdi bunda en iyisi tamam. Bunda en iyi değil. En iyi değil hadi. Bunda, bunda en iyi bu şu an. Şimdi bunda çıkmamış. Çıksa hep bundan çıksa zaten. Zaten var bende en iyisi. Bunda bunda şimdi ben şimdi ben güzel bir ses. Ya ben oha, her şeyden çok fena var. Bir dakika, şu harekatı yapsam yapar mıyım? Yok, ben turnuvaya gidelim hadi. Zor yapmayacağım. Bak her zaman Sword'u alıyorum çünkü. Sword'u alacaksın. Sword iyi çünkü. Onun kişilerle yap. Sıkıldım, başka hiç yok mu? Oo. Oo. İşte. Öyle deme bence. Öyle deme. Bak hep Sword yapıyor. Swordman oluyor. Allahu Ekber. Hayırdır birader sen? Hayırdır. Allahu Ekber. Dal. Dal. Lan kaç kişi bunlar? Lan daha para kazanmadan nasıl oluyor bu? Ya. Bismillah, öldürün. Ö Oha. Öldürün. Öldürün adamlarım. Öldürün. O pislik madencileri. Gitmelerine izin vermeyin. Öldür. Ölmeyecek. Dur. Oha dur lan. Daha bismillah demedik dur. Hadi hakkını helal et. Okçuların çok işe yarıyor. Allah'ını seveyim. Çok işe yarıyor. O ne lan? <laughs> Lan bu ne biçim kalkancı, yakıştı mı lan sana? Adam yakıştı mı lan öyle Spartalı? Yakıştı mı lan? Yakıştı mı lan? Yakıştı mı? Ama şunu bilin ki bu oyunu oynuyorsunuz.
Bizim büyük, büyük adamın en büyük düşmanı her zaman şeylerdir. Spartalılardır. Bu bilgi yani Spartalılardır. Bu oyunu oynayan herkes bilir. Yani oyunun ya şunu neden yazıyorsun? Adamları yıkacağız ve yıktık. Geç. Evet, şimdi. Ama ben bu adam ben ulan şu her şeyden var zaten bende. Hadi be. Sonunda taca vereceğim. Taç takalım adamımıza. Duvar yine duvar. Bizi yeneceğim. Bizi bal gibi yeneceğim ben bunu. Bal gibi yeneceğim. Ya Allah'ını seviyorum bak. Kaçıncı çağdasın abi? Kaçıncı çağdasın? Ben bunları teklerim ya. Vallahi teklerim. Teklerim abi. Teklerim abi. Teklerim. Teklerim. Teklerim çünkü teklerim ama ben bunları. Ay daha çağ, çağ, böyle çağ yok ya. Bu kadar. Hocam bir adamla teklerim. Ya da bir adamla. Hakkınızı helal edin, öldünüz. Yani yüzde iki yüz bir ihtimalle ölme, öldüler. Yani. Oh. Bizim adam coştu. Allah. Ya bu ne lan? Tam ben ne yapıyorum? Arkadan arkala adamları arkaladım. Adamları içinden geçin. Para kazanıyor onlar. Yani. Aha, son savaş geliyor. Zan, zan miydi mi ne? Bunu niye buraya atıyorum, bana gerek yok ki.
Oha. En sevdiğim. Hem burada çok hızlı doğuyor her şey. Her şey çok hızlı doğduğu için rahat. Ya var dalmayın ya bir. Ya şunları hiç sevmiyorum, Spartaları. Çok gıcık, ölmeleri lazım tekte ama oyun, oyun öyle. Vardır bir bildikleri. Vardır. Vardır artık. Allah. Allah. Savaş çok fena. Bizim adamlar cesur ya. Adamlar burada megalodonlar hala dalıyorlar. İşte asker dediğim böyle olur. Asker dediğim böyle olur koçum. Asker böyle davranır. Megalodon var karşısında ama hala dalıyor. Adamlar vallahi adam ya. Ya Sparta'nın ama en sevdiğim. Ama bu indi. Bir hasarı indirdik. Ya olan biz lan neden dostlar farklı? Ya bunlar artık isimlerini değiştiriyor ya. İsimlerini değiştiriyor. Oy. Hadi be. Ne yapsam ya? Sparta'yı kullanmıyorum ama. Mecbur. Mecbur. Allah! Yolla adamları.
Attack.
Atak. Atak. Yaktım lan sizi. Yaktım lan sizi. Ama çok fena yaktım ben bunları. Yaktım yaktım. Nane yine tirler. Ama o meydan savaşı. Meydan savaşı. Allah benim agalar geliyor. Allah. Megalodon'cum nane yedi.
Hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Yürü git. Ya bu deli senle hiç uğraşamam ya. Yürü git be. Yürü git. Hiç uğraşamıyorum şu dedeyle ya. Al şunu. Vur lan. Vur adam modemi sök. Aynı anda yüz kişi vuruyor. Hadi inşallah yardım çalmaz. Ama nasıl çalsın? İkili yüzüyor. Gördüğünüz gibi yüzüyor. Oha, gidiyor ha. Yok kaybetmeyelim ya. Yok kaybetmeyiz, kaybetmeyiz. Kaybetme oranı biraz düşük çünkü. Oha benim canım neden bu kadar az götürme. Şampiyon. Şampiyon. Taç. Beş taçımız var. Ya bu kadar beklemek istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da bu bölüm bu kadar.